Tamam.
Hoş geldin. Hoş geldin. Sağ olun. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Selamünaleyküm, hayırlı olsun.
Lütfettiler, geldiler. Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Şerefler verdiniz efendim. Buyurun.
Bu güzel şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Trabzon'un her tarafı güzel ama şenlik denince Ağasar başka. Değil mi? Ağasar bunun hakkını veriyor. Ağasar bu buluşmaları çok güzel yapıyor. Acısu'da da yapıyor. Kadırga'da da yapıyor. Alaca'da da yapıyor. Şıhkıran'da da yapıyor. Hilmi Başkan'la konuşuyorduk. Dedim Eskala'dan bahsettin de Pazarkıran'ından bahsetmedin. Pazarkıran'da da yapıyor. Ağasar'a helal olsun. Ağasar çünkü bizim milli kültürümüzü yaşatıyor ve geleceğe de bir miras olarak taşıyor. Onun için çok kıymetli. Kültürümüzün en disiplinli yaşadığı ve yaşatıldığı ilçemiz Ağasar, bu topraklar. O nedenle ben biraz önce kardeşimiz söyledi. Şalpazarı'nın meydanında demiştim. Ağasar'a ne yapsak azdır ama Ağasar'a ne yapsak yakışır demiştim. Şu anda seçimden sonra Şalpazarı'na benim beşinci gelişim. Böyle sadece gelip gitmek değil. Beşinci gelişim. Diğer ilçelerimize gidemedik. Oralara da gideceğiz. Hepsine gideceğiz. Ama Cenab-ı Allah nasip etti. Bakın şu anda kıymetli bir belediye başkanımız var. Kıymetli bir ilçe başkanımız var, ilçe başkanlarımız var. Hep beraber Ağasar'ımızın 30 köyüne güzel hizmetler yapıldı. Ama daha da fazlasını yapmak lazım mı? Kesinlikle lazım. Evet, Atilla Başkanıma teşekkür ediyorum. Gelirken zorlandık. Yolumuzu genişletmemiz lazım. Şalpazarı Acısu geçiş yolu, Şalpazarı geçişi hemen hemen tamamlandı. Ama yine bu şehrin evladı, karayollarından sorumlu bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bakanımız, sabah havaalanından uğurladık. Sizlere selamlarını, sevgilerini buradan ifade etmek istiyorum.
Özellikle Ağasarlı hemşehrilerime benim selamlarımı iletmeni istiyorum dedi bana. Dolayısıyla onunla da konuştuk. Hem de henüz konuştuk, yeni konuştuk. Hemen talimatlarını verdi. Bu viraj ağızlarımızı ihalesi yapıldı. Süratle inşallah kesip yollarımızı genişleteceğiz. Merak etmeyin. Şalpazarı, Acısu, Şıhkıran, Sis Dağı, karayolu ağını aldık. Bu gayreti yaptık çok şükür. Şimdi inşallah kalan 30 mahallemizde de çalışacağız, çabalayacağız. Sizin daha iyi şartlarda erişmeniz, ulaşmanız için vazife başındayız. Belediye başkanlarımla, ilçe başkanlarımla, burada bulunan değerli milletvekillerimize bunları tek başımıza yapamıyoruz. Ankara'dan gidip bize destek veren vekillerimiz var, bakanlarımız var. Yapacağız Allah'ın izniyle. Mazeret yok. Biz bahane üretmek için değil, çözüm üretmek için geldik. Çözeceğiz. Bütün sorunlarımızı çözeceğiz, merak etmeyin. Bu vesileyle Hıdrellezimizi, Bahar Şenliğimizi tebrik ediyorum. Yoğun bir katılımla geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ama Hilmi Başkanım söyledi. Bugün aynı zamanda annelerimizin günü. Esasında her gün annelerimizin günü. Onların sayesinde, o kutsal varlık sayesinde biz gözlerimizi dünyaya açıyoruz. Ve hayatlarını bizim için adıyorlar. Bütün fedakarlıkla bizim için gayret ediyorlar. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Burada çok muhterem Sayın Valim hoş geldiniz. Saygıdeğer valimiz de geldi. Ben anons edeyim. Şehrimizin valisi ama Ağasar'ın evladı. Sayın Valim hoş geldiniz. Bu vesileyle Hanife annemiz burada. Hanife annemiz başta olmak üzere bütün şehit ailelerimizin, annelerimizin ve burada bulunan bulunamayan bütün annelerimizin gününü kutluyorum. Şenliğimiz hayırlı olsun, uğurlu olsun. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.